Oriental Poison.
Merhaba arkadaşlar, siz önce hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da serverlarda hile yapmayı ve saklanma serverini tan tanıtacağım. Ee, play'e basıyoruz. Hemen şöyle saklanma serverini göstereyim. New diyoruz. Hemen şöyle girelim. Ben de açıktı. Ben onu silip sileyim. T N T sileyim ya. T N T. Heh. Hemen giriyoruz. Giriyoruz. Play nokta play nokta broken lens nokta x y z port değişik bir şey, yüz doksan bir otuz iki değil, yirmi seksen bir. İsmi saklambaç koyacağım ben. Rastgele de koyabilirsiniz. İsteğinize bağlı. Hemen girip bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. E, gördüğünüz gibi hide and seek yazıyor. on üç nokta bire de uyumlu, on üç, on dört nokta e, build'lere de uyumlu. E, şu anda dolu olduğu için attı. E, dolu olursa şuna girmeyi deneyin. Play nokta aynen broken nokta nokta değil and nokta x y z. Portu bu sefer yirmi bir üstü seksen iki. Saklambaç iki yazayım. iki add server back. Hmm, hangisiydi bu? Girmeyi deniyoruz. Girdi. Hmm, giriyor. Ben niye böyleyim? Doğru girdi. Ben şöyle bir şunu düzgünce ayarlayayım da. Buradan şöyle gidiyoruz. İlk baş kayıt olmak gerekli. İki kere şifrenizi yazsanız olur. Join diyerek oyuna girebiliyorsunuz. Ben şimdi serverlarda hızlı koşma hilesini göstereyim size. Nasıl desem, aslında o hileyi fazla kullanmazsınız ama ben yine de göstermiş olayım. Evet arkadaşlar, Play Store'a giriyoruz. Ama bunun için e, Block Launcher lazım. Toolbox for Minecraft P E. E, hemen yazıp giriyoruz işte. En başta çıkanı çıkana giriyor, tıklıyoruz. E, onu indiriyoruz. Zaten indirince bir tane buton çıkacak size. O butona tıklıyorsunuz ve hemen aktif oluyor bu. Bazılarında vardır. Block Launcher'a giriyoruz. Ya olmuştur. Sizde şurada bir şey gösterebilir, M yazısı. Ben direkt buradan girip yapıyorum. Çünkü ben de onu göstermiyor. Game Speed'i full'e alıyoruz. Uçma falan olmuyor. Olsa güzel olurdu ama gördüğünüz gibi ne kadar hızlı koşuyorum.
Yani bunu serverlerde kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like butonuna, beğenmediyseniz dislike butonuna ve abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.